Gençler biliyorsunuz bir haftadır eşim evde yok ve ev inanılmaz bir şekilde dağıldı. Hani her zaman bizler sizlere böyle her şey güllük gülistanlık gibi gösteriyoruz ya. Aslında her zaman öyle olmuyor. Bugün sizlere gerçekleri göstereceğim. Evi oda oda sizlere gezdireceğim. Önce kendi odamdan başlayalım. Şu anda arkadaşlar önümüzdeki haftanın T Y T videolarının editlerini yapıyorum. Enerji videosuna geldi sıra. Gerçekten kamp bomba gibi ilerliyor arkadaşlar. Benim odam fazla dağınık değil. Çünkü ben burada çalışıyorum. O yüzden de buranın zaten fazla dağınık olmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar salondan başlayalım gezmeye. Bakın ütü masası duvara dayanmış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Burada tişörtler var. Çünkü arkadaşlar eşim gittikten sonra tişörtler bir iki günde bitti. Yani ütülü tişörtler bitti. Ben de mecburen arkadaşlar onları yıkayıp ütüleyemediğim için gördüğünüz gibi böyle yeni tişörtler falan aldım. Ütüsüyle mütüsüyle uğraşmıyorum. Direkt giyip çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz dağınık ortalıkta her şey böyle saçma sapan bir şekilde duruyor. Artık üşeniyorum mu diyeyim, zaman mı bulamıyorum diyeyim, karar veremedim. Daha sonra hazırsanız eğer, yani bunu görmeye hazır mısınız bilmiyorum ama mutfağa götüreceğim arkadaşlar sizi. Gerçekleri mi görmek istiyorsunuz? Hadi biraz gerçekleri görelim. Burası mutfak. İki gün önce bağımsızlığını ilan etti. Müdahale edemedim. Yani kurtarılamadı arkadaşlar. Burada son yediğim pizzanın kutusu, yarım <laughs> kalan aşure, daha sonra kirli bardaklar, poşetler ve tezgah inanılmaz ve beni bekliyor. Hiçbirini yıkayamıyorum, müdahale bile etmiyorum. Burada yarım kalan bir Doritos paketi bayatlamasın diye oraya sıkıştırmışım. Yani, yani şuralara bir bakın, şu rezalete bir bakın. Evet, biraz da gerçekleri görelim değil mi? Her zaman böyle olmak istendiği gibi görünmeye gerek yok. Biraz da gerçekler. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.